Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Autopsy Simulator'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son bir tane adam gelmişti ve ona otopsi yapmıştık. Hani düştüğünde kafasını vurmasıyla alakalı falan ya da boğulmasıyla alakalı olan e, sebepleri araştırıp bulmuştuk. Bugün ikinci bölümüne geçiyoruz. İlk bölüm biraz daha böyle öğretici gibi bir şeydi. E, Chapter bir ile diyor şu anda ekranda.
Forgive me.
Ha, burada kalmıştık geçen bölümde. Fakat videoya geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz.
What?
Çekmemi istediğiniz farklı türde oyunlar ya da video fikirleri varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne onları da mutlaka yazın. Onlara göre de farklı videolar çekebilirim.
Uh,
Hadi hazırsanız oyuna geçelim.
uh, so much light everywhere.
Haplarımızı banyodan alalım diyor. Buradaydı banyo.
A pill a day keeps the defective Jack away. It's a shame these won't help with my hangover.
Telefon çalıyor.
Uh, the fucking phone. Okay, I'll be there.
Buraları atlıyorum.
Uh, no, I didn't.
Bir önceki bölümde zaten izlemiştik.
Uh,
How?
Fotoğraf istiyordu.
uh, what did? Okay. I, I'll look through her things.
Thank you. I'm sorry to trouble you with this.
I'll get through it. So have, have you?
Önemli değil.
Yes, he said he gave everything to their...
I see.
Jack, I know you're trying. That you cope somehow. Stephen's there for you. Although, <laughs> well, we all know how... I mean...
I, and I'll look for something and send it over.
Oh, sorry. Oh!
Um, not on hand.
two nine two Browning Lane.
Got it.
Thank you. Just...
Yeah, and uh, you
Thank
Adresini falan veriyor.
too.
Şimdi ölen eşimizin fotoğrafını göndereceğiz herhalde, arkadaşı.
Uh, well, that was a bit unexpected.
O neydi lan?
I should probably find something to send.
Hayalet gördüm sanki. Ee, Alice'in bir fotoğrafını ve e, Carlott'a göndermek için de bir zarf bul diyor. Nerede acaba o resim ya? Kutunun içinde olması lazım. Bakayım, şurada da bir şey var galiba. Ha, burada.
Alice and Charlotte in Amsterdam.
O ikisinin resmini arıyorduk, tamam. Summer bin dokuz yüz yetmiş beş.
It's hard to believe they've known each other for so long.
Tamam, zarfa koyalım. Oradaki zarfı alabilecek miyiz şimdi acaba?
It would be better if Charlotte had this. It deserves to be on display and not hidden in a drawer.
Heh, aldık.
Okay, time to go to work. I'm seriously late.
Nereye gideceğiz? Posta kutusu.
Uh, I should grab some coffee and aspirin on the way.
Şurası.
Standard correspondence consisting of bills, advertising leaflets, and pious reminders about the upcoming end of the world.
İyi de burası binaya gelenler. Ben dışarı bir yere koymam lazım galiba. Oo, aydınlık. Temiz hava. Biz nasıl bir yerde yaşıyoruz? Şuraya bak ya. Çöplük içinde. Ha, şuraya koyacağız.
Hadi bakalım.
I hope this helps, Charlotte. Uh, Okay. All done here. Time to go.
Nereye gideceğiz? Bak bu adamın ha- A Ne oluyoruz?
Huh?
Küpe gündüz havada. Arabam hangisi? En külüstürü. Çöp arabası. Ha bu.
Ah, damn, I forgot my jacket.
Bu kadar da kötü değilmiş.
Ah, uh, well, I'll brave it for tonight. Too bad.
Üf. Geldik gecenin yarısı. Biz niye gece çalışıyoruz ya?
Nice and fresh. Good evening, Mister Ridley.
İyi akşamlar Bay Ridley.
Hmm. The timesheet, Hammond.
Nerede o adam? Nereden konuşuyor? Buradan. Ha, bizim görmediğimiz alan burası. Tamam. İçeri giremiyor muyuz ya? Şşt, alo. Sana diyorum. Şuraya da bir bakalım. Buraya da bakılmıyor. Tabut var. Ivır zıvır var. Giriyorum ben.
Some corpses have more personality than this guy.
Kesinlikle öyle. Aa, burası neydi burası? Social room. Personel odası gibi bir şey herhalde burası. Kıyafetlerimizi mi koyacağız? Kameramız yok. Kameramızı takmışız herhalde. Orada duruyor hala. İlacımı alayım mı ilacımı? Ofise git diyor görev olarak.
Christ. Who leaves the window open in the middle of November?
Kasım'ın ortasında kim pencereyi açık bıraktı mı diyor.
<sighs> So I better check the answering machine.
Alo.
Hi, Jack. I dropped by a little early today. I left the body with Ridley in the corridor. He wasn't sitting in the locker then, so maybe he'll even throw him into the room.
Ne?
Well, <clears throat> how are you doing?
Şaka mı yapıyor?
I mean, it's your first birthday without her, and <clears throat> This, um... I still have a hangover, and you know me, I run to the John like the neighbor's fucking dog. You know, today I slipped on his shit again. That fucking furball. He always has to shit next to my car. Anyway, I can't come over in the evening, but we'll catch up on the weekend, okay? Bye. Ah, I almost forgot. Charlotte called me this morning. She asked about you, so answer your calls, Jack. This time it's not a reprimand for being late.
<laughs> That's par for the course. I wonder when this clown will learn to look under his feet.
Normalde gelecek miydi gece vardiyasına da gelmedi. Ben onu anlamadım. Kekinizi incele. Ne keki? Kek mi vardı masada? Aa, kek var.
Birthday. <sighs> I actually forgot it was today.
Birthday'de çalışıyor muyum cidden?
Alice baked me muffins like these every birthday. <clears throat> A treat for later. I always crave something sweet after a section. Uh, okay, joke's over. Apron, gloves, and get to work.
Seksiyon odasındaki önlüğü giy diyor. Hadi başlayalım. Biri yatıyor orada.
Ah, oh, man. <laughs> I remember you.
İşimizin başındayız.
You were on that talent show.
Geçmiş olsun.
What was your name again?
Ne diyor? Ha, koruyucu eldiven takacağız bir de.
I need to order another batch of these. I've got to remember to do that later. <laughs> And that's the whole point.
Kameramızı da açalım. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, ceset inceliyoruz.
Stephen laughs at me for recording everything. He says I have a bigger collection of... November twenty-first, nineteen ninety-one.
Hadi bakalım.
Time, nine thirteen p m The autopsy is conducted by Jack Hanman.
Bugün yirmi bir Kasım bin dokuz yüz doksan bir saat dokuz on üç. Otopsi Jack e, Hanman tarafından yapılıyor falan filan.
Lecture for the Medical University of Missouri. After yesterday's lecture, you should already know the ins and outs, so today we'll be consolidating our knowledge. So, where do I start? That's right, police folder.
Biz bir okulda eğitmeniz, öğretmeniz galiba. Evet. Polis dosyamız neredeydi? Şurada oluyor genelde. Hı.
Ah, yes, Samantha Barker.
Şarkıcı.
Now I remember. There's probably gonna be a lot of chatter about this.
Tamam.
Found in her own apartment by police patrol. Officers were called by a concerned friend of the deceased, who had been unable to contact Barker for several days.
Kendi dairesinde bulunmuş. Endişeli bir arkadaş tarafından bulunmuş falan gibisinden bir şeyler söyledi.
During the interrogation, a friend of the deceased admitted that Samantha never got to grips with the sudden fame that came after winning such a high-profile talent show.
Bir yarışmaya katılıp ani bir şöhret olmuş orada ve hiçbir zaman alışamamış şöhret durumuna.
She, the friend also admits that there was no indication of an impending tragedy.
Son günlerinde mutlu ve rahat olduğu gözlemlenmiş. Tamam.
Came into play.
Uyuşturucu ve ilaç tedavileri girmiş devreye diyor. Panik atağını engellemek için.
The deceased was found in her own apartment.
Ha, boş uyku hapı şişesi ve bir sürü alkol bulunmuş. Aşırı doz olabilir.
Well, let's see what's settled this matter. We must remove the clothes. This okay.
Ha, böyle yapacağız.
Now we can continue with the examination. Again, over time, it will cease being embarrassing for you.
Bizim kameramız neredeydi? Masanın çekmecesinden. Ha, şuradan.
First, we photograph the whole body.
Önce tüm vücudunun fotoğraflarını çekeceğiz. Çekelim.
And now, any suspicious-looking marks or wounds.
Çıkart. Şüpheli göre-, görünen. Aa, boğazı.
Interesting. Very uneven. We need to investigate this.
Evet. Boğulmuş gibi duruyor iple. Başka? Karnında bir iz var.
You don't get such bruises from a normal contusion. <laughs> Well, well, there's even more here.
Evet, bu izler ne böyle? Başka nerede bir şey var mı? Aa. Dövülmüş galiba bu.
Hmm, yes, I've seen this many times.
Tamam, şimdi bunları panoya asacağız. As as as. Okey. Başlayalım.
Notes prepared.
Hadi bakalım.
Time to take a closer look.
Yakından bakma zamanı. Bilgilerini girdik. Nasıl bakacağız biz unuttuk. Ha, şöyle büyüteçle.
Some furrows have imprinted more strongly, others less, as if someone was, um, undecided?
Niye böyle olmuş acaba?
The number of bruises suggests that there may have been some kind of tussle. Such bruises are caused by either a very heavy blow or by some internal issues.
Yani ya iç kanaması bir şey oldu ya da dışarıdan çok ağır bir darbe aldı.
More numerous blisters.
Çizik var hep.
And here's something interesting.
Elinde de aynı şeyler var.
The skin of the deceased is covered with numerous blisters. Some of them are ruptured. Others still contain fluid residue. We have some leads to investigate here. Let's write this down.
Bitti galiba araştırmamız büyüteçle.
Given the condition of the on the neck of the deceased, currently it's difficult, although it's easier to have abrasions on your feet, but the number and size of the blisters suggest that it's probably a matter of barbiturate poisoning.
Ha, şöyle yerlerini seçeceğiz. Tamam, bütün şeylerini yazdık. Vücutta bulunan
I'll add barbiturates to the list of necessary.
aşırı doz,
Examination with a U V lamp will dispel some doubts.
üçüncü taraf müdahalesi,
Potential attacker, a severed spinal cord, trauma to the larynx.
intihar, boğulma,
After exam, for this we use the good old U V lamp.
U V lambayla bakacağız.
I look carefully at the whole body. U V rays will reveal any traces.
Bakalım.
The area around the head is empty.
E bakacağız da ne anlayacağız acaba biz?
Torso. Right hand clean.
Legs, there's nothing here. The left hand seems to be fine. No marks. Ah, well, nothing to surprise us here. Now gently, we take the deceased by the hand, and we check for rigor mortis.
Tamam. Ee, ablacığım kolunu kaldırabilir misin? Şöyle. Ama o arada tutmam lazım. Evet. Güzelce ne kaldıralım.
Again, the hand falls freely.
Bitti.
After yesterday,
Hadi başlayalım iç muayeneye. En nefret ettiğim, en sevmediğim iş.
I dissect the skin of the deceased, and I proceed to deflect the skin flaps.
Neşter. Evet.
Compared with yesterday's body, the deceased has only trace amounts of adipose tissue.
Hadi bakalım. Çok güzel.
Now for the ribs.
Bir dakika. Kaburgalardaysa sıra eğer. Onun içinde ne yapacaktık biz? Şöyle bir şey yapacağız galiba.
What do we have here?
Aynen.
Or rather, just to be sure, I'm taking samples from three organs, the eyeball, the heart, and the bladder.
Ha, şimdi toksikoloji testi yapacağız.
Analysis will rule out, or confirm, alcohol poisoning as the cause of death.
üç tane tüp, üç tüp kan alacağız ve bunları cihaza koyacağız. Makineye.
All done. I'll transfer these to the centrifuge.
Okey. Tüpleri yerleştirelim. Bakalım e, ölümünde toksik bir neden var mı?
Gently does it with this old thing. Handle with kid gloves.
Notlarımıza bakıyoruz. on beş dakikaya yetmiş. Time on beş. on beşe hız e, da yetmiş seviyesinde.
I'm starting the centrifuge. Let's see what results come out.
Heh.
The laboratory is already open, so...
Sakın. Sakın.
Fucking hell! Uh, Ridley! Mister Ridley!
Çık. Hayır.
Uh, where is he?
Hayır, hayır, hayır.
The fuses need resetting. Fuck it. Uh, I'll do it myself. Uh, I swear there was a flashlight in here.
Ne diyor? Ya of. Buradaydı değil mi şalter?
Uh, whatever. I know. First the right, and then the left.
Önce sağ sonra sol.
And voila. What?
Ne oluyor ya? Bir ilaç atsak mı acaba? Ne dersiniz?
What the? Uh, oh, for fuck's sake. Can't I work in peace?
Hadi gidelim. Alo. Haplarınız için banyoyu kontrol edin diyor da.
İçelim de şu otopsiye devam edelim artık, bitsin. Ne oluyor? Niye içmiyor?
Yes. <sighs> Nothing's going to happen. Technical break. At least I know I can pursue a career as a janitor if I need to.
Teknik mola. Arkadaşlar teknik bir mola vermiş bulunmaktayım.
<laughs> My own ideal for all the fluid tests I need to perform during an autopsy.
Sizi beklediğim için üzgünüm.
Fucking hell!
Ne oluyor?
Alright, let's see if we were able to get anything out of this piece of crap. And mirac- the samples did spin. I'll transfer them to the chromatograph in the lab.
Radyo açıldı bir anda. Kapat radyoyu. Örnekleri rafın içine yerleştirin diyor.
My own ideal for all the fluid tests I need to perform during an autopsy.
Hangi rafa yerleştireceğim? Buraya mı?
It's been a while since the eye wash in this thing was changed.
Nereye koyacağız? Şuraya.
I placed the test tubes in the rack.
Koy. Bunu al.
Now, just take five milliliters from each. Precisely.
Hadi alalım. Aldık mı? Al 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 al.
And the next
Ver. Nereye şimdi koyacağız? Şimdi on mililitre mi? Koy içine. Bastır bastır bastır.
five more.
Niye çekemiyoruz? on beş.
We put the prepared sample into the machine.
Harika. Numuneyi e, kromatografa yerleştireceğiz de. Bu mu?
Let's see what we have here.
Ve sonuç.
The results indicate that the deceased did consume alcohol shortly before her death.
Alkol tükettiğini gösteriyor.
However, this is not an amount that could cause poisoning leading to death. Just slight inebriation.
Ee, ölecek kadar bir miktarda içmemiş.
I can return to the body and continue the rest of the examination.
E o zaman zehirlenmeyle ölüm değil yani. Cinayet o zaman.
The chromatograph results show that we can eliminate alcohol poisoning from our list. First, I'll pick up the syringe again.
Ne yapacağız şimdi?
I'll take samples from the liver and the heart to test the concentration of barbiturates in the body.
Hmm. Bir de buradan alalım. Bir mideden bir de karaciğerden mi aldık?
That's enough. I'll do the test later.
Karaciğeri çıkartalım.
No lesions. However, it is slightly enlarged.
Bence gayet güzel bir karaciğer.
Perhaps it's a slight inflammation or drug-induced damage.
Ağırlığını kontrol edeceğiz organın. Hadi bakalım kaç kilo çıkacak. Bir kilo ciğer. Arnavut ciğeri.
The weight is thirteen hundred grams.
Ağırlığı bir kilo üç yüz gram.
The liver is enlarged.
Kuşbaşı doğrayalım bunu.
Structure.
Kuşbaşı istiyorum, kuşbaşı.
No steatosis or cirrhosis.
Ha.
The liver is actually quite clean inside.
İşte siroz ya da yağlanma yok falan dedi. Ee.
What about drugs or other substances?
Alkol kullanım belirtisi de yokmuş.
I move on to the heart.
Kalp. Ne güzel kalbim var.
At a glance, we can see signs of a heart attack.
Bunu kullanacağız.
He took his medication and forgot about it, so he took another pill.
Bir önceki aldığımız iki tane örnek vardı.
He forgot again and took another one.
Onları koyacağız şimdi.
And an- all right.
Ee, not defterimizde ne yazıyordu? on beş dakika yüzde yetmiş hızla. Ayarlıydı zaten. Ya da dur bir daha ayarlayacağız galiba. Ee, on beş dakika yetmiş. Niye başlamıyor bu? Ha, E ve Q sayfayı çeviriyor. Ha. O bir sürü detay var. on dakika yetmiş beş e, hızda. on dakika e, yetmiş beş hızda.
We close the centrifuge and pray that it doesn't trip anything again.
Evet, şimdi oldu. Hadi bakalım. O çalışa dursun. Şu kadıncağız da böyle kaldı var ya. Hadi bakalım. Al bunları.
We can take the samples to the lab now.
Laboratuvarda tekrar inceleyeceğiz bunları. Bir önceki alkol testiydi.
Um.
Bu da uyuşturucu testi mi? Ne testi? Ne çıktı sonuçta?
Hmm. Nothing surprising. Significant amounts of phenobarbital metabolites of hepatic origin. <sighs> Looks like I'll have to check the contents of the deceased's stomach.
Mideyi kontrol edeceğiz. Merhumun midesi.
The tests show that the collected blood contained enough. Before extraction, I ligate the entire organ to prevent its contents from spilling out.
Gel bakalım. Gayet iyi duruyor bu arada.
Okay, I'm now cutting out the organ, which will move to the board for dissection.
Hadi mideyi keselim.
Normally, the stomach and intestines are full of surprises.
Ve a ve bitti.
Not this time. We see remnants of undigested food and a dense mass of
Ne? Hap içmiş. Hap değil mi onlar? Otopsiye geri dön.
length and width normal. No obvious pathological changes. Undigested drugs found in the stomach of the deceased.
Midenin içi sindirilmeyen gıdalarla dolu falan diyor.
The direct cause of death was probably an overdose. I'll check the rest of the organs, and then lungs are normal, the deceased's trachea is normal.
Akciğerleri inceleyelim.
Complete patency. No food or fluid.
Ee, burada mide var. Akciğerleri nereye koyduk? İnce bağırsağı da çıkartalım.
The deceased's intestine is normal. No.
Ya biz niye yapıyoruz bunu ya? Yapmasak. Kafatasını testereyle aç diyor.
I make a cut to open the lid of the victim's skull and remove the brain.
Yine o korkunç görüntüyle karşı karşıya kalacağız.
Brain is normal. No obvious lesions. All right, I need to dissect it on a board. Using a knife, I carefully cut through the brain tissue.
Bak bakayım ne varmış beyninde.
I peek inside a bit, and... Hmm, I don't think there's anything worth noting. As expected, the deceased's brain is in excellent condition.
Kestik.
The goggles were in the desk drawer. Oh, they're out there.
Neredeler? Heh.
Alice.
Hadi hadi kendine gel. O, işimiz gücümüz var.
<clears throat> um, saw. I need saw. Fuck. I don't see it here.
Testere mi?
Oh, uh, I know. I probably left it in the basement after its last cleaning.
Ee, aldık testereyi. Bodrum anahtarı mı? Bodrum'a mı ineceğiz?
Mister Ridley, I need a key to the basement.
Hey.
It's in the social room.
Why is the key lying in the... Nah, never mind. Thank you.
Hey.
Sosyal.
If only he could put that much enthusiasm into his work.
Burada.
I get the feeling that searching through this rubbish is more path.
Ha, burada anahtar.
Uh, please, may this be the last trip.
Nereden gidiliyor ki? Dışarıdan gidiliyordur herhalde. Ya da buradan mı gidiliyor?
Fuck. Why did the prison convoy have to get into an accident? You're nearly finished with the autopsy.
Ee, benim Bodrum'a inmem lazım ama.
Then you can go home and rest.
Hadi eve kaçalım ne olursun. Buradan gideceğiz galiba.
I'll take the saw.
Aç kapıyı. Yavaş aç.
Fuck! It's jammed! Doesn't anyone do maintenance around here? Damn Hatch. Damn Red Pete.
Hadi.
Ugh. Will I ever again? Will I ever be free of that fucker? If only...
Hiç güzel durmuyor burası ya.
<sighs>
Ah, testere bu mu? <gasps>
It would be easier if I put things away properly.
Omurga muayenesini bitirelim.
Sorry for the short interruption. I hope you all took the opportunity to grab some coffee.
Ee, üzgünüm. Testereyi alıp geldim.
And now that I have everything I need, I'll move on to revealing the spinal cord.
Bitti. Ne yaptık biz şimdi? Ee, ne yapıyoruz biz ya?
The spine is removed. I can...
Kapat. Hiçbir şey kalmadı ki kadının içinde ya.
The direct cause of Samantha Barker's death.
Ne oldu şimdi? Aşırı dozdan mı? Doğal ölüm. Yo. Ee, kazayla mı? İntihar.
Autograph, and we can start sewing.
Ee,
In the nineteen fifties and nineteen sixties, about after the death of Marilyn Monroe.
e şimdi o şarkıcı kadın intihar mı etti yani bu?
At home, it was a help and comfort.
Hadi dikelim.
On death row, a farewell to the convicts. Well, we're done for today. Thank you for your attention.
Evet, il teşekkürler. Öğrencilerim bitmiştir işimiz. Şimdi cesedi alıp morga koyacağız ve kapağı da üzerine kapatacağız.
<sighs> Day. I can feel those hunger pains coming on.
Sonunda şu lanet yerden gidebiliyorum.
Camera. I didn't turn it off. Uh, good night, Mister Ridley.
İyi, iyi geceler.
The police will pick up the body and accompanying documentation in the morning.
Mm-hmm. Sure.
I guess there are actually two things in this world you can be certain of.
Hı, çok umurunda aynen. Arkadaşlar bu bölümde bu kadar olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı mutlaka unutmayın. Çekmemi istediğiniz farklı türde oyunlar varsa aşağıdaki yorumlar bölümüne onları mutlaka yazın. Onlara göre de farklı videolar çekebilirim. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.